İstiklal Marşı. Korkma sönmez bu şafaklardan yüzen al sancak sönmeden yurdumun yurdumun üstünde tüten en son ocak o benim milletimin yıldızıdır. Ancak o benimdir, o benim milletimin ancak çatmam kurban olayım çehreni. Ey nazlı hilal kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen kanlarımızın sonra helal hakkıdır.
Ne bu şey? Helal. Hakka
Hakka tapan milletimin istiklal ben ezelden beridir.
Beri.
Hür yaşındım, yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın ba- bana zincir vuracakmış?
Vuracakmış. Şaşar.
Şaşarım.
Kük.
Şaşarım kükremiş.
Sel.
Kükremiş sen YouTube'da. Sen YouTube'dan mı çekiyorsun?